Ve bu surların açığa çıkarılması Cizre'yi belki daha değişik kaderlere götürecektir.
Bu bölgedeki e, gayretlerimiz, hizmetlerimiz e, bir buçuk asırdır kesintisiz devam ediyor. Ama bunun bir merhalesini daha e, devletimizin e, bakanlarıyla, valileriyle, vekilleriyle e, aşıyoruz, açıyoruz. E, onun için de gerçekten e, çok mutluyuz. E, Kızılay'ımız devletimize destek, milletimize hizmet e, misyonuyla e, yüz elli üç yıldır gayret sarf ediyor. Gücünü gönüllülerinden alıyor, bağışçılarından alıyor ve bu büyük güçle geçen sene otuz yedi milyon insana, bunun sekiz buçuk milyonu yurt dışında olmak üzere, e, geri kalan kısmı yurt içinde olmak üzere elini uzattı, yardımlarını ulaştırdı. Afet konusunda, toplumsal e, sağlığın iyileştirilmesi konusunda, yoksulluğun ortadan kaldırılması, dayanışma konusunda e, yüzlerce, binlerce projemizle bütün illerimizdeki ve ilçelerimizdeki şubelerimiz, temsilciliklerimiz ve üç yüz bine yaklaşan gönüllülerimizle birlikte gayret sarf ediyoruz. Hedefimiz iki bin otuz stratejimizin içerisine koyduğumuz hedefimiz en kısa zamanda ülkemizde iki milyon aktif Kızılay gönüllüsüne ulaşmaktır. Bu e, amacımıza ulaşmak için bugün Cizre Gönüllü Merkezimizi açıyoruz. Eş zamanlı olarak Manisa'da, Kütahya'da, Diyarbakır'da da açılışlar gerçekleştireceğiz. Sayın Bakanımızla birlikte kurdeleleri inşallah keseceğiz. Ee, biz gönüllere ulaşmaya, gönüle dokunmaya, onların gücüyle milletimize hizmet etmeye, insanlığın ızdırabını dindirmeye çalışıyoruz.
Türk Kızılay Derneği'nin açılışını gerçekleştirmekte olduğu Cizre Gönüllü Merkezi hem çocuklarımıza ve gençlerimize hem de e, Şırnaklılara, Cizrelilere ciddi hizmetler verecek. Zira mescidinden eğitim, bilişim ve çalışma odalarına, kütüphanesinden psikolog odasına, kafeteryasından yemekhanesine, mutfağına kadar birçok birimi içeren bu gönüllülük merkezleri e, sadece gençlerimiz için değil, bütün Şırnaklıların da yararlanabileceği merkez. Şırnak'ın nüfusuna baktığımızda da genç nüfusun en yoğun olduğu şehirlerimizden biri olduğunu fark ediyoruz.
Bu tarz yoğun genç nüfusu olan e, merkezlerimizde, şehirlerimizde biz de bakanlık olarak kültürel yatırımlarımıza hız veriyoruz. Ve sadece bunu kültürle de taçlandırmayacağız. Bundan sonra biliyorsunuz bakanlığımızın projeleri kapsamında turizmi seksen bir vilayete yaymak var. Şırnak'ta turizm değerlerini ön plana çıkaracağız. İlk başta arkeolojik değerleriyle, kültürel değerleriyle başlayacağız ama sonrasında turizm değerlerini de ön plana çıkararak buranın da turizm pastasından iyi bir pay almasını, hak ettiği pay almasını için gerekenleri bakanlık olarak yapacağız. Tabii merkezimiz, bu tarz merkezler iyilik, empati, birlik ve beraberlik, sosyal sorumluluk gibi duygu ve davranışların artmasına yönelik faaliyetlerin hayata geçirildiği, bu tarz eğitimlerin verildiği önemli merkezlerden biri. Birçok destek programı da buralarda oluyor. Gönüllülük eğitimleri, gönüllülük atölyeleri, gönüllülük temelli sosyal girişimcilik projeleri, Kızılay'ın sahadaki tüm insani yardım programlarına gönüllü olarak katılımların nasıl olacağı ile ilgili eğitimlerin verildiği çok önemli, çok faydalı merkezler. Bu açıdan da Kızılay çok çok önemli bir görevi yerine götürüyor. Ben bu merkezlerin on sekiz tane olmuş yanılmıyorsam, altı tane de bugün gelecek, sayıları daha da artacak inşallah. Düşünülmesi ve hayata geçirilmesinde emeği geçen Genel Başkan Sayın Doktor Kerem Kınık ve Yönetim Kurulu üyelerine, aynı zamanda Genç Kızılay Yönetim Kurulu'na ve Şube Müdürü'ne ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, gençlerimize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu merkezin başta Şırnak ve Cizre olmak üzere Güneydoğumuza, Doğumuza hayırlara vesile olmasını diliyorum. İşlerimiz olmak üzere gönüllülük esasının, gönüllülük duygusunun tüm topluma yayılması da çok faydalı projeler.
Halen sürdürmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
lise talebesi olduğu için onlara eğitim noktasında bir şeyler kazanamıyoruz.